Hocam, çatlak varsa mutlaka alçı gerekli midir?
Aslında bunu şöyle bakmak lazım. Bir yerde bir kırık varsa, bir problem varsa o bölgeyi mutlaka bir şekilde dinlendirmek gerekiyor. Bu alçıyla da olabilir. Artık günümüzde özel kırık botları, özel bir takım aparatlar, brace'ler kullanarak da bunlar yapılabiliyor. Sonuçta burada yine hastanın güvenilirliği, yani bu konuda ne kadar uyum sağlayacağı önemli. Kırık yerine oturtulması gereken bir kırık mı? Bu önemli. Özellikle çatlaklar bizim için yine bir kırık. Bunu unutmayalım ve tedavi edilmesi gereken bir şey. Burada hasta eğer çok uyumluysa bir yarım alçıyla ya da çıkarılabilir bir botla, bir brace'le, bir dizlikle de bu tarz kırıklar, çatlaklar takip edilebilir. Ama hastanın yaşı daha küçük, o zaman daha rigid çıkarılmayacak tipte alçılar ya da brace'ler burada kullanabiliyoruz. Onun için bu sorunun cevabı evet, ama tipi, ne kadar süre kalacağı, yarım mı olacağı, tam mı olacağı yine bu hastaya ve kırığın yerine, tipine göre değişecektir.